Arkadaşlar bakın, ben artık bir çiftçi oldum, çiftçi. Tavuk da geldi bana bakmaa, değil mi? Değil mi? Arkadaşlar, birinci alıyorsunuz çiçee, koyuyorsunuz. Topraklarlan bastırıyorsunuz. Şindi bölä bakêrsınız kökünä, kökü dışarıda kalmış. Koyuyorsunuz da bölä. Bakêrsınız da kökü dışarıda kalmış. Şindi içinä bastırıyorsunuz onu. Şindi arkadaşlar bakın. Bakın, çiftçi oldum ama bu Temenujka istämeer durmaa topraan içindä. Dur bakalım, topraan içindä Temenujka. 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 Dur orada. Arkadaşlar, bu inat Temenujka çıktı. Ama çok inat, çok. Arkadaşlar. Arkadaşlar, bakın, kafamıza yaamur yaadı. <laughs> Şindi bak, bu koca ana, annadım nasıl Temenujka olduğunu. <laughs> Ya bu. Arkadaşlar, şindi annadım ne için inatmış. Kocaman delik yapmamışım. Şindi bakalım. Topraklarlan kapla. Dur, dur. İnatçı Temenujkası. <laughs> Ne kadar kırtavuk, görüyor musunuz? Arkadaşlar bakın, yaptık Temenujkayı. Şindi ötekisinä geçiyoruz, sonuncuya. Dur, birazcık yana yaptım. Şöyle böyle, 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 böyle. Şindi koy bakalım Temenujkayı. Kırtavuk. Ne yapıyorsun, kırtavuk? Ve arkadaşlar, sonuncu Temenujkamız da oldu. Arkadaşlar, artık bän bir çiftçiyim. Size yardım edecäm, nene, ana. Onnar bakın ne kadar çok şey yaptı. Ama bän dä bakın. Bak ki. Bu ne oluyor ya? Yağmur mu yağıyor?
Hii, arkadaşlar, bakın ben kendi şeyimi, bunu da yaptım kendim. Sanmayın ki anam yaptı. Arkadaşlar, lääzım sulayalım. Şimdi arkadaşlar suluyoruz. Hazır. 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 Arkadaşlar, lääzım dikkatli olasınız sulamakta. Çünkü bir an çok koyabilirsiniz. Bunnarı da sulayayım. Bunnar Bay bay arkadaşlar, budur. Bay bay. Arkadaşlar, tavuk, sän dä dayı tavuk. Tavukcuum.